Hakem İbni Keysan, bak bu ismi ben çok anlatmışımdır. Çok da özel bir isimdir. Kaç defa gitti biliyor musun Nuri'cim Allah Resulü onun ayağına? 14 kez. Ya vallahi bunu anlatmak kolay ama bilmiyorum, ben anlatırken bile benim vicdanım sızlıyor ya. 14 kez. 14. kezde iman etti. 13. kez giderken Hazreti Ömer'le gitti. Ömer'le gitti onun yanına, yine dini arz etti. Hakem dalga geçti Resulullah'la. Ömer dedi ki radıyallahu anh, ya Resulallah dedi, ya şu üç kuruş etmeyen adamların etrafında dönüp dolaşıyorsun ya. Yazık değil mi sana ya? Bu kim ki sen bunun etraf ayağına bu kadar geliyorsun? Ömer dedi, Ömer, ben insanları hidayete taşımakla memurum. Maharet cehenneme adam itelemek değil, asıl maharet cennete adam kazandırmaktır. Ve 14.sünde kazandı Allah Resulü hakemi. Hakem geç geldi, geldi Suffa'da talebe oldu. Bir Maune'ye Kur'an muallimi olarak gitti ve şehit oldu. Onun şehadet haberi Medine'ye geldiğinde Hazreti Ömer hakemin bir akrabasını gördü. Şöyle elinden tuttu, kaldırdı. Ey insanlar bakın dedi, bakın. Şu adamın akrabası var ya, Hakem İbni Keysan. Eğer Resulullah beni dinleseydi hakem şu anda cehennemde bir odundu. Ama Resulullah gitti geldi, gitti geldi, o adamı kazandı. Hakem şu anda şehit olarak Allah'ın huzuruna gitti.